İnsanların önüne bazen beklenmedik engeller çıkabiliyor hayatta. Flüt çalan ve konservatuvara hazırlanan Kıvanç'ın da önüne ciddi bir engel çıktı. Kolu kırıldı. Ya sakat kalacak ya da tekrar o flütü eline alacaktı. Bakın nasıl bir tercih yaptı genç adam.
Çalamasaydım şu an evde yatıyor olurdum. Hiçbir şey yapamazdım. Müzik bitseydi eğer ben de bitecektim.
İşte böyle hayata tutundu. Müzik aşkıyla. Flüt çalabilmek için sakat kalmayı göze aldı, ameliyat masasına yattı ve kazanan o oldu. Kıvanç Arışoğulları en büyük tutkusu elindeki enstrümanı, yan flüt çalıyordu. Konservatuvara hazırlandığı dönem talihsiz bir kaza geçirdi.
Top oynarken kolum kırıldı. Kırık kolla sınava girdim. Herkesin gözleri önünde. Daha sonra sınavı kazandım.
Sonra yapabileceğine inandı Kıvanç. Koluna platin takıldı ama bu da kolundaki uzamayı durdurdu. Baş parmağını oynatamaz hale geldi.
Platinimi çıkarmak üzere ameliyata girdim ben tekrar. O ameliyatımda kolumun sakat kalacağı, acilen İstanbul'a gitmem gerektiği söylendi bana. Kolumda bir yamulma gözük gözlemlendi.
Bu arada azimle yoluna devam etti. Flüt çalıyor, sınavlara giriyordu. Bazen moralinin bozulduğu da olmuyor değildi.
Parçayı çalarken parçanın ortasında durdurup benim senin koluna ne oldu diye e, sordular. Son ameliyatım çok riskli bir ameliyattı. Misal yani yüzde doksan beş sakat kalma riskiyle ameliyata girdim.
Sakat kalmayı göze aldı Kıvanç. Ya flüt çalacaktı ya da bir daha eline bile alamayacaktı. Genç müzisyen ameliyatını yapacak olan Doktor Berkan Mersay'a emanet etti geleceğini.
İki uzun kemikten birini uzatma, diğerini kısaltma ameliyatı gerçekleştirerek el bileğinin dengesini sağladık.
Azmiyle, cesaretiyle ve aşkıyla hayatı yeniden kazandı Kıvanç. Örnek bir hikayenin kahramanı oldu.
Tiyatronun duayen Nejat